Evet, merhabalar. Konuğum Toyota C-HR, böyle yarı güneşli, böyle yarı aydınlık, yarı karanlık mı olsam acaba? Hayır. <laughs> Neyse, ışık gene bir enteresan ama idare edin. 2025 Toyota C-HR fiyatları açıklandı. Aynı size dediğim gibi engelli muafiyetinde özellikle fiyatını ciddi anlamda C-HR'ın arttırmış oldular. Şöyle söyleyeyim size, Passion donanımının altına Flame donanımı eklemişlerdi. Passion donanım bile birkaç ay öncesinde 1 milyon 600 bin lira seviyesinde satılırken şu an 1 milyon 900 bin seviyesine çıkmış. Hemen engelli muafiyetinden C-HR talep göreceği belli olduğu için Toyota fiyatları yukarı çekmiş. Hangisinin fiyatı neydi, ne oldu? Şimdi şöyle bir ekrana yapıştırayım. Flame <laughs> söyleyemedim. Flame 1.8 Hybrid Flame 1 milyon 757 bin lira olmuş geçtiğimiz ay ki bu 2025 fiyatı, 2024 Aralık fiyatı 1 milyon 590 bin liraydı. Yani ne kadar? 170 bin liraya yakın bir fiyat artışı olmuş burada. Passion'a baktığımızda 1 milyon 903 bin 500 lirayı görüyoruz ki geçtiğimiz ay 1 milyon 752 bin 500 liralık rakam karşımıza çıkıyordu. Hybrid Passion X Sport 2 milyon 122 bin 500 lira olmuş. 2025 modeli geçtiğimiz ay 2 milyon 28 bin liraydı. Bakın yine serinin yukarısına doğru zammın durumu değişiyor. Burada 100 bin lira seviyesinde artış var. Passion X Style buraya geçtiğimizde ise 2 milyon 246 bin lirayı görüyoruz ki engelli muafiyetinde limit 2 milyon 290 bin lira. Hepsi engelli muafiyetine giriyor. Bu araçların geçtiğimiz ay 2024'de 2 milyon 151 bin 500 liraymış. Evet. Hepsi 2025 model Toyota C-HR fiyatları bu şekilde karşımıza çıkmış oldu. Ciddi bir artış görüyoruz. Engelli muafiyetinde ciddi talep görecek bir ürün. Rekabette karşısında engelli muafiyetinde alınabilecek de pek bir ürün gözükmüyor açıkçası. Toyota C-HR ile ilgili bir fiyatlama alırsanız videonun altına siz de paylaşırsanız böylelikle herkes bilgilenmiş olur. Hangi modeli mesela 2025 hangi C-HR'ı engelli muafiyetinde nasıl fiyatlar aldığınızı yorumlara yazarsanız herkes bu konuda bilgilenir. Bilgi paylaştıkça güçlenmiş olur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.